Anaokulu çocuklarımızın gelişiminde çok önemli bir dönemi oluşturuyor ve anaokuluna başlarken hem çocuklarımız hem de bizler oldukça heyecanlanıyoruz. Okul seçimini hallettiysek ve içimize sindirdiysek artık iş okula adaptasyon sürecine geliyor. Herhangi bir kreş deneyimi, tecrübesi olmayan çocuklar için okula başlama, anaokuluna giden ilk günler birazcık daha zor geçse de eğer kreş tecrübesi varsa bu süreç çok daha kolay atlatılabiliyor. İlk günlerde ne yapabiliriz? Öncelikle çocuğumuzun okula kendi isteğiyle gitmesi için onu heveslendirmek gerekiyor. Çünkü hiçbir şey zorla, çok da fazla keyif alınarak yapılmıyor. Okulun hayatındaki önemli bir dönem olduğunu bileceğiz, farkına varacağız. Ama çocuğumuzun da buna istek duymasını, ilgi duymasını birazcık biz teşvik edeceğiz.
Peki anaokulu olduğu için oyun oynanan bir yer ve orada çok eğleneceksin diyebilir miyiz Tuğçe?
Elbette diyebiliriz. Hem eğlenceli hem öğretici bir yer sonuçta. Biz zaten okul öncesi eğitimde her zaman oynayarak, eğlenerek öğrenmeyi amaçladığımız için eğlencesiz bir okulsa eğer seçtiğimiz zaten hızla oradan uzaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yeni arkadaşlar edinmesi, farklı bir sosyal çevreye girmesi, başkalarıyla uyum içinde, grup içinde birlikte bir faaliyet yapabilmesi çocuğumuzun gelişimi için gerçekten çok önemli. Çocuğumuzun genellikle yeni en azından çocukların evde daha yalnız oldukları, daha az sosyal oldukları için paylaşma gibi konularda da anaokulu zaten bize çok yardımcı olacak. Bunun için okulu bir seyahate çıkarmış gibi, tatile çıkarmış gibi birkaç kez okul ziyareti, okul yolunun tanıtılması, okuldaki sınıfının gösterilmesi, artık onun da bir sınıfı olduğu, ona ait özel bir yer olduğu, öğretmeniyle tanıştırılması ve kısa bir sohbet etmesi oldukça işe yarayacaktır. Okulun ilk günlerinde çocuğumuz bizden ayrılmak istemeyebilir ki bu çok doğal bir sonuç. Yaklaşık 4-5 sene zaten hep beraber olduğumuz için çocuk da kendini ait hissettiği yerde iyi olduğu için, yani evinde, yabancı bir ortamda güvendiği kimsenin olmadığı bir yerde ilk başlarda biraz huzursuzluk duyabilir.
Peki yanımızda evden bir oyuncağını ya da eşyasını götürmeyi önerir misin Tuğçe?
Evden oyuncak, küçük bir oyuncak tabii ki bu sınıfta oynanacak bir şey olmayacak.
Yani okulda izin veriyorlarsa tabii böyle bir şey.
Elbette okul yönetiminin kuralları da çok önemli ama kendini iyi hissedeceği, bu sizin resminiz de olabilir.
Küçük bir anı da olabilir, bir toka bile olabilir ama cebine koyup belki kendini iyi hissetmesine yardımcı olabilir. İlk günler sınıfa veli olarak girmek çok doğru olmayabilir. Tabii ki yine okulun kararıyla ilgili bir şeydir bu. Ancak okulun etrafında durmak, ihtiyaç olduğunda çocuğun sınıftan çıkarak bizim yanımıza gelmesi daha çok tercih edilir. Böylece çocuk kendi alanını, kendine ait alanı daha hızlı benimseyecektir. Ama bir anda çekip gitmek kendini çok yalnız hissetmesine neden olabilir.
Kandırmayı önermiyoruz değil mi Tuğçe?
Asla. Yani ben buradayım deyip eğer oradan gidersek o zaman çocuğumuzun hem güvenini sarsarız hem de gerçekten endişesinin artmasına neden olabiliriz.
Peki bu okula alışma sürecindeki ağlamalar, gitmek istemiyorumlar ne kadar süre devam edebilir? Ne kadardan sonra ısrar etmemek gerekir?
Bu adaptasyon süreci çocuktan çocuğa çok farklılık gösteriyor. Kimi çocuk 3 günde çok rahatça alışırken kimi çocuğun 1-1,5 ay kadar sürebilir bu problemi. Ama burada en önemli olan şey ailenin öğretmenle iyi bir ilişki kurması, çocuğun her farklılaşan davranışını gözlemlemesi ve bir karşılıklı olarak geri bildirimlerde bulunmaları, bir de ailenin bu konuda rahat olması. Çünkü biz rahat olursak çocuklarımız da aynı şekilde rahat hissediyorlar.
Yani ayrılamayan anne olabilir aslında.
Zaten çoğu kez anne ayrılmakta güçlük çekiyor. Orada ne yapar? Nasıl arkadaşlık kurar mı? İşte iterler mi? Yemeğini yer mi gibi o kaygılar hem bedenimize hem yüzümüze, hatta sesimizin tonuna bile yansıyor. O yüzden okuldan gelince mesela çocuğumuza gününün nasıl geçtiğini sorarken bile aslında orada kendi endişelerimizi sorguluyoruz.